Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet, yine bir baba oğul videosunda karşınızdayız. Ve bugün ne oynuyoruz? Harika bir oyun oynayacağız şimdi arkadaşlar. Bıçağı en iyi atan canavara evet kazanır.
Kazanır.
Nasıl bıçak atarsak öyle iyi kazanıyoruz. İyi bıçak atarsak iyi kazanırız. Kötü bıçak atarsak kötü kazanırız. Bıçakları bıçaklara değdirmemek gerekir. Eğer bu bıçağı vurursanız, kendi bıçağınıza bıçak saplarsanız ölüyorsunuz. Ve harika bir oyun ve başlamak üzereyiz. Hazır mıyız? Başlıyor musun babacığım?
Hı?
Sen mi oynayacaksın?
Sen ol.
Ben mi oynayayım? Evet, başladık arkadaşlar. Evet, şu anda doluyor. Evet, bu canavarı evet ateş ediyoruz. Harika gidiyoruz. Harika. Bir. Bir de bir. Evet, evet. Aa! O neydi lan o? <laughs> Ya şuna bak. Oyuna bak ya, bizi korkuttu ya. Evet, birinci bir de bir. 2, 3, 4. Aa! <laughs> Ya çok korkunç bir oyunmuş ya, bu ne ya?
Altımı işeyeceğim he.
Evet, şimdi tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir de bir. Evet, şimdi ikinci oyundayız. <laughs>
Bazen çok korkunç şeyler geliyor.
Evet ya, bu nasıl bir korkunç oyun?
Allah.
Evet, bıçağı sapladık, bitirdik.
Şurada. Ya burayı yapamıyoruz lan. <laughs>
<laughs> Babacım ya, bu ne ya? Dur, şimdi ben dikkatli saplayacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, tekrar başladık. Evet. Bekle. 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 <laughs> Kapattık.
O ne ya, ben yapayım.
Gel bakalım. Saplayacaksın babacım. Ya babacım bana bak. İyi dinle. Yavaş sapla. Bıçağın kendi bıçağı, attığın bıçağı saplamayacaksın. Bir. Dikkat et. Dikkat et. Bıçak bıçağa değmesin. <laughs> Evet, bıçak bıçağa değmesin. Evet arkadaşlar, Emir çok korktu bu oyundan. Biraz oyunda <laughs> korkunç. <laughs> Ya babacığım. Evet arkadaşlar, tekrar başlıyoruz. Bu sefer Emir yine Emir oynuyor. Hadi. Dikkatli. Dikkatli.
Ben buraya
Dikkatli. Evet. Dikkatli. Hadi be. Ne zaman? Hadi be, yok. <laughs> Ver ben oynayayım, ver.
Şu oraya sen yap, oraya ben yapayım.
Tamam, burayı ben yapayım.
Orayı yapamazsam sen.
Bak böyle başlayacaksın. Tık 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 tık. Birden başlıyorsun. İlk oyun çok basit.
Ha, buraya yapamam.
Hadi.
Ödüm koptu ya, görmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, Emir bu oyundan çok korktu.
Sen buraya yapabilirsin.
Evet, ilk oyunu çok basit geçiyoruz. Ya Allah Allah. Neden böyle oluyor ya? Evet arkadaşlar, başladık. Evet, ilk oyun çok basit geçiyoruz.
Ver, ver, ver.
Bak. Bir dakika. Ah, yanlış yaptık ya. Ya Rabbim ya. Abi geçemiyoruz ya. İkinci oyunda takılı kaldık arkadaşlar.
Ver, ver, ben şimdi onu 10 numara getir.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı. Tamam. Ama öbürü çok dikkatli. Daha birinci atışta girdin adamın bıçağı, kendi bıçağımıza sapladın babacım ya. Evet arkadaşlar, şu anda halen ikinci oyunu geçemedik.
Ya ben...
Şu birinciyi çok basit geçiyoruz. Ama burada takılıyoruz nedense.
Bak, bak. Adamı ye.
Ya korkunç bir oyun arkadaşlar. Şu anda tekrar başlıyoruz. Evet. 1, 2, 3 başla. Bu en birinci oyun.
Buraya geçelim.
Oh, ikinciyi de geçtik.
Hadi.
Allah Allah, nereye ya? Niye ya öldük biz? Neden?
Ver, ver, ben şimdi orayı kop, kop, bik, bik geçerim. Nerede bakayım?
Efsane bir oyun arkadaşlar. Efsane, harika bir... Evet, şimdi ben bu oyunu süper oynayacağım bu sefer. Bakalım. Evet, 1, 2, 3, 4 patlattık. Evet, ilk oyunu çok güzel geçiyoruz. Buna arkadaşlar, buna konsantre olmanız gerekir. Oyun gerçekten zor. Hiç de basit bir oyun değil. Korkunç bir oyun ama çok güzel bir oyun. Evet, birinci oyun çok basit. İkinci oyunu da ben basitleştireceğim. Ah, biraz erken sıktık gene ya. Evet, tekrar başladık arkadaşlar.
Suslu olmak istemiyorum vallahi.
Babacım korkma oğlum ya, saçmalama ya.
Bir dakika çekil.
Ben buraya geçtim.
Dur çekil.
Boka, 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 boka.
Bir dakika. Bir dakika babacığım.
İçinde vuracağım. Vur, vur.
Aa! Babacığım o şeyleri vurmayacağız. Kuru kafaları. Abi. Abi kuru kafaları öldürmeyeceksin. Öğrendik ama oyunu... Evet ikinciyi de geçtik.
Bok.
Üçüncü de yana gelecek. Tam yanda durduğu zaman... Allah Allah.
Ya ama vuruyoruz. Oraya neden geç? Biliyor musun?
Arkadaşlar şu anda oyunu geçemiyoruz. En fazla 3 oyun geçtik. Yani geçemiyoruz.
Buralar değil.
Tamam burası basit.
Burada bak tulumba.
Ah burayı da yetiştiremedik. Bazen yetişmiyor işte. Evet tekrar başa sardık.
Ya bu ne ya? Korkuyorum.
Evet ilk oyun bitirdik. Ya Allah Allah. Ya hiç durmadan ölmeye başladık arkadaşlar. Oyunu bir türlü geçemiyoruz. Evet oyunu bir türlü geçemiyoruz. Şuna çarpmamak lazım, anladın mı?
Ver.
Dur.
Bak baba neden oluyormuş biliyor musun?
Neyden?
Dur. Bak.
Allah Allah.
Ya baba neden yapıyorsun hemen bak. Şundanmış bak. Şu bak şu şu şu.
Aa, onları ben çaktım zaten. O bıçakları ben vurdum ya babacım. Arkadaşlar biz bu oyunu geçemiyoruz. Üçüncü oyunda takılı kaldık. Tamam bu oyun basit zaten. Dikkatli, dikkatli. Evet son bir kez.
Basma tulum baba beklemiyoruz.
Sen biraz in aşağı oğlum, gözükmüyor kafan. Evet son bir kez daha oynuyorum arkadaşlar. Evet ilk oyunu çok basit geçiyoruz. Allah Allah.
Baba böyle ben. Babacığım buradan bu geçiyor, buradan geçince oraya vuruyor onlar.
Allah Allah.
Bak yap bir.
Tam bu ilk oyun çok basit zaten. Baboş.
Bu basit.
Ya bu ne çığlık atıyor ben anlamıyorum ki ya.
Korkutmak için.
Tamam bu birincisi basit.
Akamazya.
Şuna çarpmamak lazım değil mi şuna?
Akamazya.
Şuna.
He? Neyi?
Ya öf be. Arkadaşlar ben evet. Bu oyunu oynamak isterseniz bana yorumda belirtin. Ben size linkini atayım, oynayın.
Ben bir kere daha oynayayım.
Tamam bir kere son bir kez daha oynuyoruz ve oyunu kapatıyoruz. Çok zor bir oyun. Güzel bir oyun ama zor bir oyun.
Buraya sen yap buraya. Buraya sen yap.
Burayı ben mi yapayım?
Ne?
Dur bakalım.
Çok çabuk mu dönüyor? Biz mi yavaş kalıyoruz? Anlamadım arkadaşlar.
Şimdi bırakın şunu.
Ha, baştan bir saniye dur, kapatalım bunu. Arkadaşlar bu oyun bu kadar. Biz 3. oyuna kadar devam edebildik. En iyi bıçağı saplayan kazanır dedik ama biz maalesef kazanamadık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Başka bir oyun oynayacağız ve o oyunda görüşmek dileğiyle. Evet, bu oyunu oynamak isterseniz yorumlarda bize belirtin. Bu oyunun linkini biz size göndereceğiz. Çok güzel, harika oyunlar var. Online oyunlarda görüşmek dileğiyle. Öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.